Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir bölümle daha karşınızdayız. <laughs> Biraz komik oldu. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bir deneme yaptım. <laughs> Hemen oyuna başlayalım. Dur şimdi dünyama gireceğim. Aa.
Olmuyor.
Karşıya geç. Evet arkadaşlar. Evimi görüyorsunuz.
Sıkımın dibi.
Bilal ya sus.
Kırmızı cevap. Hedef. Bilal headshot atacağım.
Arkadaşlar
Helal verdim.
buradan çıkalım. Burası çok çirkin bir şey yok.
O enerji doldu ve ödülümüz oldu. Ben de çekeyim mi? Ben de çekeceğim. Çek sen.
Çekiyorum şu an.
Gel gel biz karşıda çekelim.
Nasıl?
Gel gel. Abi Minecraft çok cıvıdı. GTA 5 falan çekiyorlar. Gel geliyor mu?
<laughs> Niye bekledim biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında bilmiyorsunuz ama neyse.
Minecraft gel. Gel.
Evet arkadaşlar çekiyoruz. Paket, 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 paket. Sunucu yerleştireceğiz diyor.
Paket çıkıyor.
İyi ki görmüyorlar. <laughs> Görseler ananın.
Allah'ım diyor. Oo attı ye.
Oğlum ona girmeyeceksin. Morla gireceksin. Gir bakalım şimdi. Görüyor musun oğlum, orası çok korkunç sesler geliyor ya.
Bu ne lan?
Atmayacağım.
Morda bekleyeceğim. Hareket etme. Morun içine gir. Dal. Tamam bırak kendini. Bir daha gir. Ha tamam geldin, şu an savaştasın.
Doğuş biliyoruz herhalde ya. Ben çekiyorum videoyu, çekiyorum bak.
Bilal bak. Hırsız nerede?
Evet arkadaşlar çekiyoruz, çekiyoruz,
Burada.
Şu anda 3 kişi çekiyoruz.
çekiyoruz.
Biri iki tane kişi çekiyor, ben ortadayım.
Of, chestlere bak. Chestlere bak be. Abi o chestleri almam lazım.
Sol yanımdan vurdular.
Kesin.
Hadi lan. Bilal. Çekiyor mu video arkada ikimiz beraber?
Arkadaşlar attı. Ananın anı.
İkimiz derken?
Hı?
İkimiz mi söyleyeceğiz?
Evet gel.
Ve bu benim İngilizcem yani. <laughs> Oy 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 oy. Arkadaşlar çok güzel gülüyorum değil mi ya? <laughs> Oy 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 oy. Neyse boşver. At beni, at beni, at beni. Hadi at. Atmadı ya. Ah be. Neyse mora girelim bakalım.
Evet arkadaşlar girdik. İnşallah atmaz. Atarsa döveceğim şimdi. Başlayacak, başlayacak. Sizin için bir şarkı uydurdum. Başlayacak, başlayacak, başlayacak da başlayacak. Of be arkadaşlar. Abi ya ne güzeldi değil mi ya? Çok şey var. Çok şey var. Al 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 al. Hepsini alalım arkadaşlar. İhtiyacımız olacak. Kömür çıktı. Kömür değil işte, toprak. Seçelim seçelim. Aç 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 aç. Aha, altın altın altın. Güzel güzel güzel. Güzel gidiyoruz, hadi bakalım. Bloklar ne işime yarıyor ki? Neyse blokları bir dakika bakalım. Ya da arkadaşlar blokları alayım, bloklar önemli. Ya yüksek tepelere çıkmak için falan filan. Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar o mora girerseniz hemencecik sizi oyuna sokuyor. Yani oraya gitmeniz, uğraşmanız gerek yok. Aha, bu bölümü severdim. Sevdim de. Hadi bakalım. Hadi, hadi bakalım. Hadi. Abi hadi be. Ya arkadaşlar yine Allah'ım yarabbim. Allah'ım ya. Lan nereye geldik? Mora gir mora. Azıcık ses geliyor olabilir çünkü arkadaşlarım da bir tane video çekiyor da. O yüzden. <laughs> Arkadaşlar kesin video çekiyorlar.
Unutmayın.
Açamadık nedense.
Enes benim videomdan benim kadar.
Oho, çok şey çıktı lan.
Bak sesini gösterebilirim sana.
Merhaba.
Tamam. Şu anda video çekiyorum da. Biraz havalı olayım var, bir şey olmaz. Ne vuruyorsun lan Bilal?
Şerefsiz. Altın kılıç, altın kılıç. Nasıl giydim lan hiç? Bakayım, zırhın yok.
Alttakine bakalım.
Aa, aldım ki.
Evet, alttakine bakmak lazım.
Enes bakar mısın? En son çektim. Görüyor musun? İşte sesi ne kadar güzel veriyor.
<laughs> Merhaba dedim ben.
Şarjım 1.
Evet.
Ne? Enes. Bak bak lafa bak. Bana hava atacaksın diye kendini kasma. Damarlarındaki kan bile bana hasta.
Oha, çok güzel yapmış lan. Alttakine girdik mi arkadaşlar?
Hangisini?
Bir bakayım. Girmemişiz. Tamam, şuradakileri de alalım.
Aa, tamam burada. Bilal.
Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bence bu kadar şey yeter ya. Bekle, üstümü giyineceğim.
Ananı.
Ne yapıyor ya onlar? Kardeşim ne yapıyorlar?
Dur dakika. En başta <laughs> onu konuşmuş.
Ya yürü git.
İzleyen altına etmezse ben Bilal değilim.
Zaten Bilal değil. Evet.
Evet arkadaşlar.
Kaç kan falan.
Bir dakika ya, kılıcı elime almamışım, gidiyorum.
Maviler sende. Blokları yazmışlar, üstünden gideceğim. Ben okçuyum var ya.
Ne?
Okçu çok süper. Git oğlum mavilersin. Git yanlarına yardım et. Öldü gerizekalı çocuk. Birisi öldü mü onun şey.
Arkadaş küfür ettiğimiz için çok özür dileriz.
Küfür var. Kim etti?
Hiç etmedik de hoş da.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Yine baga girdim.
Arkadaşımız küfür etmeyi çok seviyor.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bitir artık Enes.
Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Hepinize güle güle. Zık.